Hiçbir şeyi zorla olması için uğraştığınız ama sonunda elinizden kayıp gittiğini izlediğiniz oldu mu? Bir ilişki, bir iş başarısı, ne kadar çabalarsanız çabalayın, bazen işler istediğiniz gibi gitmez. Ne kadar peşinden koşarsanız, o kadar uzaklaşır. Peki ya size gerçek huzur ve başarının anahtarının, her şeyi zorlamayı bırakmak olduğunu söylesem? İşte Stoacılar da tam olarak buna inanıyordu. Bu videoda, bırakmanın neden bir süper güç olduğunu ve hayatın getirdiklerine direnmek yerine onları kabullenerek nasıl zahmetsizce yaşayabileceğinizi keşfedeceğiz. Hayat öngörülemez. Planlar yaparız, beklentilerimiz vardır, mücadele ederiz. Ama bazen tüm çabalarımıza rağmen işler istediğimiz gibi gitmez. İşte tam da bu noktada hayal kırıklığı, stres ve acı başlar. Peki ya zihniyetinizi değiştirseniz? Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine hayatın akışına bıraksanız? Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi antik stoacılar, doğayla uyum içinde yaşamaya, olanları olduğu gibi kabullenmeye ve direnmek yerine uyum sağlamaya inanıyorlardı. Bu videoda, zorlamanın nasıl gereksiz mücadelelere yol açtığını ve stoacı zihniyetin nasıl netlik, direnç ve iç huzur getirebileceğini keşfedeceğiz. bir. Kontrol edebileceklerinizi kontrol edin, edemeyeceklerinizi kabul edin. Önemli bir toplantıya geç kaldığınız ve trafiğe takıldığınızı hayal edin. Korna çalıyor, stres yapıyor, direksiyonu sıkıca kavruyorsunuz. Peki bu bir şeyi değiştiriyor mu? Hayır. Hala trafiktesiniz. Epiktetos bize şunu öğretti, kontrolümüz altında olan tek şey zihnimizdir. Geri kalan her şey, başkalarının davranışları, dış olaylar, hatta hava durumu bizim kontrolümüz dışında. Bu yüzden, durumları arzularınıza uydurmaya çalışmak yerine, arzularınızı gerçekliğe uyumlayın. Kendinize sorun, bu benim kontrolüm altında mı? Değilse, bırakın gitsin. iki. Zorlama yanılsaması. Çoğu zaman, daha çok zorlamanın bizi istediğimiz şeye yaklaştıracağına inanırız. Ama çoğu zaman tam tersi olur. Umutsuz bir ilişki içindeki birini düşünün, sürekli mesaj atıyor, aşkı zorlamaya çalışıyor. Ancak bu davranışlar karşıdakini uzaklaştırır. Neden? Çünkü zorlama direnç yaratır. Seneca'nın dediği gibi, kader, isteyeni yönlendirir, direneni sürükler. Yani gerçekliğe karşı savaşmak yerine onunla akın. Sizin için olması gerekenin, zorlamanıza gerek kalmadan kendi zamanında gerçekleşeceğine güvenin. üç. Bağlılıkları bırakın. Hayattaki en büyük acı kaynaklarından biri bağlılıklardır, insanlara, sonuçlara, hatta statümüze bile.
Ne kadar tutunursak, kaybetme korkusu o kadar artar. Elinize sıkıca kum doldurduğunuzu hayal edin. Ne kadar sıkarsanız, kum o kadar kayar. Ama avucunuzu açarsanız, kum yerinde kalır. Hayat da böyledir. Bırakmak, vazgeçmek değil, kontrol ihtiyacını serbest bırakmak ve bağlılığın yarattığı kaygıdan kurtulmaktır. Her şeyin nasıl olması gerektiği konusunda takıntılı olmayı bıraktığımızda, onların doğal akışına izin veririz. dört. Doğanın kendi zamanlaması vardır. Bir ağaç asla büyümesini hızlandırmaz. Kışın erken bitmesini talep etmez veya çiçeklerini bahar gelmeden zorla açtırmaz. Bunun yerine, mevsimlerle uyum içinde kendi doğal ritmine göre büyür. Hayat da kendi zamanında ilerler. Bir şey istediğimiz anda olmuyorsa, bu asla olmayacağı anlamına gelmez. Hayatınızın zamanlamasına güvenin. Bazen sabırlı olmamız, bazen de işlerin kendi kendine gelişmesine izin vermemiz gerekir. Süreç, sonuç kadar önemlidir. Çoğu zaman, şimdi olmasını istediğimiz şeyler, aslında hazır olduğumuzda gerçekleşmek üzere bekler. beş. Zorlamadan harekete geçmek. Peki hayatın akışına bırakmak, hiçbir şey yapmadan oturmak mı demek? Kesinlikle hayır. Stoacılar eylemi önemserdi ama bu, çaresizlikle değil, bilgelik ve sezgiyle yönlendirilen bir eylemdi. Hedeflerinize bilinçli ve hesaplı adımlarla ilerlerken, sonuçlara bağlanmamakla ilgilidir. Bir okçu düşünün, eğitim alır, nişan alır ve oku bırakır. Okey havadayken rüzgarı veya okun nereye düşeceğini kontrol edemez. Onun işi oku doğru şekilde bırakmaktır, sonucu zorlamak değil. Hayatta da aynısı geçerlidir. Harekete geçin ama her detayın istediğiniz gibi olması için zorlamayın. Sürece odaklanın, verdiğiniz emeğe güvenin ve sonucu kontrol etme ihtiyacını bırakın. altı. İç huzur teslimiyetten gelir. En büyük güç, her şeyi kontrol etmeye çalışmakta değil, hayatın akışına teslim olmaktadır. Durumları manipüle etmek veya sürekli savaşmak yerine teslim olduğunuzda, içinizde var olan daha derin bir huzura kapı açarsınız. Hayat öngörülemezdir ve bazen planladığınız gibi gitmez. Ama gerçek iç huzur, her şeyi zorla yerine oturtmaya çalışmayı bıraktığınızda ortaya çıkar. Marcus Aurelius bunu şöyle ifade eder: zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve güç bulacaksın. Gerçek güç, dış olayları kontrol etmekte değil, iç dünyanıza hakim olmaktadır.
Hayatı olduğu gibi kabullendiğinizde zorluklar sizi sarsamaz. Teslimiyet pasiflik değil, neyi kontrol edebileceğinizi, tepkileriniz ve neyi edemeyeceğinizi, gerisi bilmektir. Bunu yaparak direnç ve huzur kazanırsınız. yedi. Belirsizliği fırsat olarak görün. Hayat belirsizliklerle doludur. Bilinmeyenden korkmak cazip gelse de stoacılar, gerçek fırsatın belirsizlikte yattığına inanırdı. Tıpkı okyanusun uçsuz bucaksız ve öngörülemez olması gibi, hayat da sürekli değişir ve sürprizlerle doludur. Belirsizlikten korkmak veya her adımı önceden planlamaya çalışmak yerine, onu öğrenme, büyüme ve uyum sağlama şansı olarak görün. Her bilinmeyen, katı planların sunamayacağı bir büyüme potansiyeli taşır. Belirsizliği kucakladığınızda, kontrol etmeye çalışırken asla karşılaşamayacağınız yeni deneyimlere, bakış açılarına ve çözümlere açılırsınız. Hayatın öngörülemezliği bir tehdit değil, olasılıkların kapısıdır. Bilinmeyenden korkmayı bıraktığınızda, onun sunduğu sonsuz fırsatları görmeye başlarsınız. Bir dahaki sefere kendinizi bir şeyi zorlarken bulduğunuzda, ister bir ilişki, ister bir kariyer hamlesi, hatta kendi duygularınız, durun ve kendinize sorun, hayatla akıyor muyum yoksa ona karşı mı savaşıyorum? Gerçek başarı ve mutluluk zorlamayla değil, güven, sabır ve neyin kontrolünüzde olduğunu bilme bilgeliğiyle gelir. Bu video sizinle rezonansa girdiyse, beğen düğmesine basmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve daha fazla stoacı bilgelik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, unutmayın, zorlamayın, akın.